Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Squid Game avatarı yapacağız. Yani Squid Game tişörtü pantolonu alacağız. Çok da bir şey yapmayacağız. Hemen şuradan kataloğa girelim. Katalogdan biraz yüklenmesini bekleyelim. Hemen ne yapalım? Tişört pantolonu alacağız ama tişört pantolon gözükmüyor. Niye gözükmüyor şu an? Heh. Buradan alacağız arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi dört yüz elli altı tişörtü alıyoruz. beş Robux hemen alıyoruz. Evet, on beş Robux'umuz kaldı. Birincisini aldık. Bir de pantolon alacağız. Ondan sonra avatarımız olmuş olacak. Bu diyelim. Bunu da alıyoruz. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Ben on iki numarayı da alacağım Bingöl'den dolayı. Bakalım on iki numara var mı? Hemen kataloğa girelim. Clothing'e girelim. on iki numara bulabilir miyim ki? on iki numara var mı? on iki. Squid Game on ikisi ama. Squid Game on iki yazalım. Bakalım çıkacak mı? Arkadaşlar Squid Game on iki çıkmıyor maalesef. Squid Game elli sekiz var mı? Squid Game otuz dört bakalım yazınca ne çıkıyor. Squid Game'de otuz dört de mi yok? Böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar otuz dört numara da yok. sıfır sıfır biri mi alsak, ne yapalım yani? sıfır sıfır bir oyuncusunun yani Squid Game yazacağız. Bıktım. dört yüz elli altı dışı numara yok mu yani? sıfır sıfır bir numaralı oyuncu falan. Bak bu da çok güzel arkadaşlar. Bakayım bu neymiş. Bu da alınabilir aslında Squid Game yazısı. Bunu da alabilirim. Squid Game yazısı. Aslında bunu ben de yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım ki? Şimdi kim uğraşacak yapmaya? Alsak mı? Biraz bakalım arkadaşlar. Belki başka bir şey buluruz Squid Game ile ilgili. Şu an bakıyoruz. Harry Potter yazıyoruz. Bakalım Harry Potter şey, Harry Potter'a döndük bir an. Arkadaşlar Harry Potter. Harry Potter hiçbir şey çıkmıyor. Harry Potter yazalım.
Yok ya, bunlar hiç alakası yok. Kötü gözüküyor bayağı. Squid Game yazalım tekrar. Şu bu da aslında güzel. Bunları da almak istiyorum. Du, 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 du. Ama Squid Game şu dört yüz elli altıncı şeyin tişörtünü alabiliriz. dört yüz elli altı yazalım bir de arkadaşlar. Hmm. Bu neymiş? Bu çok kötü arkadaşlar. Çok kötü olmaz. Şunu, şunu, şu olabilir aslında. Bir Squid Game yazalım tekrar. <clears throat> Sanki daha iyi. Bunu alalım bence. Bunu da alıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen serice şu tişörtü de alalım. Hemen bunu da satın aldık arkadaşlar. Yani alıyoruz şimdi. Aldık serice. Şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Bir buna uyumlu bir pant var mı diye bakacağız. Hemen bakalım. Buna biraz daha uyabilecek bir şey. Şu nasıl mesela? Bu iyi, bu çok garip oluyor böyle. Şu an bir şey diyeyim mi size? Tam olmadı mı? Hemen bunu da satın alıyorum arkadaşlar. Bunu da satın alacağım. Sonra normal şeye geçeceğiz. Bekleyin. Evet arkadaşlar, sonunda açıldı. Açılmayı başardı. Bunu da alıyoruz serice. Buy dedik. Bir daha buy diyelim. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Sonra normal şeye gideceğiz. Evet, bunu da aldık arkadaşlar. Hemen normal Roblox avatar düzenlemeye gidelim. Arkadaşlar avatarımız bu şekilde, zaten güzel. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. dört yüz elli altı şeyi giyelim. Önce nasıl duralım, nasıl duruyor ona bakalım arkadaşlar. Bu da böyle, bu öyle. Bence çok güzel uyumlu oldu bayağı. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar tam bir Squid Game yarışmasına katılır gibi oldum. Normalde on ikiyi alacaktım ama on iki yok. O yüzden otuz dört almayı düşünüyorum. otuz dört de yok. O yüzden mecbur böyle yaptım. Arkadaşlar dört yüz elli altı gördüğünüz gibi. Bir de bu gördüğünüz gibi arkadaşlar ikisi de bu şekilde. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.